Merhaba. Bugün sizlerle daha önce paylaştığım bir tekniğin daha farklı bir versiyonundan söz etmek istiyorum. Bu teknik ve diğer teknik, dileklerimizin, isteklerimizin gerçekleşmesi için uygulayabileceğiniz bir ritüeldir aslında. Bu tekniği uyguladıktan sonra bazen unutabilirsiniz. Bizzat kendim bu tekniği bir yıl önce uygulayıp unuttuğumu hatırlıyorum. Daha sonra bir gün defterimi açtığımda çoktan dileklerimin olmuş ve yaşanmış olduğunu gözlemledim. Hepimiz dileklerimizin bir an önce gerçekleşmesini isteyebiliriz. Çekim yasasını her ne kadar kullanmayı biliyor olursak olalım, bazen onun hızına yetişemeyebilir, bazen ise çoktan gerçekleştiğinin farkına bile varmayabiliriz. Eğer siz de çekim yasasını kullanmayı biliyorsanız, isteklerinize ve dileklerinize kolaylıkla ulaşmayı başarabilirsiniz. Öncelikle çekim yasasının varlığını kabul etmeniz gerekmektedir. Daha sonra ise niyetlerinize kavuşmanın kolaylığına ve aynı frekansa geldiğinizde dileklerinizin ne kadar hızlı bir şekilde gerçekleşeceğine inanmanız gerekmektedir. Eğlenceli bir takım yöntemler bulunmaktadır. Bu videoda sizlere bunlardan bir tanesinden söz edeceğim. Daha önceki videolarımda sizlerle 555 tekniğini zaten paylaşmıştım. Bu tekniğimiz ise 3-33 tekniğidir. Daha doğrusu 3-33 ritüeli de diyebilirsiniz. Bu tekniği uygularken de niyetinize odaklanma süreniz artarken çekim yasasını da daha hızlı bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Bu tekniği uygularken 555 tekniğinde olduğu gibi bir defter edinmeniz gerekmektedir. Çünkü bu deftere 3 gün boyunca 33 defa dileklerinizi yazmanız gerekiyor. Bu defter sizin niyet defteriniz olsun. Bu deftere sadece bu tarz ritüelleri uyguluyor olabilirsiniz. Bu tekniği uygulamak için ihtiyacınız olan şeyler yeni bir defter, kalem ve gerçekleşeceğine olan inancınızdır. Kalemin rengi herhangi bir önem taşımamaktadır. İstediğiniz renk kalem kullanabilirsiniz. Hatta her gün farklı farklı renkleri de kullanmanızda herhangi bir sakınca yoktur.
Her zaman ve her ritüelde söylediğim gibi yazmak çok önemlidir. Niyetlerinizi ve isteklerinizi yazmak demek, onları kelimelere ve yazıya dökmek demek, dileklerinizin daha çabuk gerçekleşeceği anlamına gelmektedir. Bunun için söz uçar, yazı kalır şeklinde bir atasözü dahi vardır. Sizler kafanızda veya zihninizde dileklerinizi tezahür ettirmeye çalışsanız da bunu yazıya dökmeniz, mühürlemeniz anlamına gelmektedir. Bu teknikler de zaten bu sebeple vardır. Dikkat ettiyseniz birçok teknikte yazmak vardır. Yani dileklerinizi yazmak, onları kağıda kalem aracılığıyla dökmek vardır. Yeni ay ritüelleri, dolunay ritüelleri, dilek ve istek ritüelleri hep yazmak üzerinedir. Çünkü zihninizden dilekleriniz her ne kadar geçiyor olursa olsun, yazdığınızda az önce söylediğim gibi bunları mühürlemiş olursunuz. Hatta bazen dileklerinin ne olduğunu sorduğum kişiler bana 2 veya 3 dilek sayabilirken, peki şimdi dileklerini bir kağıda yaz dediğimde 2-3 sayfa dileklerini yazabilmektedir. Yazmak bu yüzden çok önemlidir. Yazmak bilinçaltınızı tamamen kağıda dökmektir. Niyetinizi kısa ve net yazmalısınız. Yazdığınız niyet cümleleri 2 kelime veya 3 kelimelik şimdiki zamanda olmalı. Niyetinizi uzun vadeli veya kısa vadeli yazabilirsiniz. Örneğin bu ay içerisinde şeklinde veya şu tarihe kadar şeklinde yazabilirsiniz. Örneğin satışlarım artıyor, ruh eşimle tanışıyorum gibi şimdiki zamanda yazmanız önem arz etmektedir. Daha önceki videoyu izleyenleriniz an be an kelimesini duymuştur. Bu teknikte ise an be an yazmanıza gerek yoktur. 2-3 kelimeyle niyetinizi özet olarak eğer bir tarih varsa bu ay içerisinde, önümüzdeki ay içerisinde şeklinde yazmanız yeterlidir. Peki niyetlerimizi kaç defa yazmalıyız? Her gün tek seferde 33 kez yazmalısınız. Yani 3. günün sonunda 99 kez yazmış olursunuz. Yazarken eliniz yorulduğunda biraz ara verebilir, dinlenebilirsiniz. Ancak içinizden niyetinizi tekrar etmeye devam etmelisiniz. Bu yöntemi yaparken uygulamayı bırakıp telefon gibi enerjinizi bölecek şeylerle ilgilenmemelisiniz. Niyetlerinizi yazarken olmuş gibi imgelemeler yapmak, gülümsemek ve tamamen olumlu ve pozitif bir ruh halinde olmak sizin frekansınızı oldukça yükseltecektir.
Ayrıca niyetlerinizi yazarken ve yazdıktan sonra niyetlerinize hızla ulaşacağınıza kalpten inanın. Önünüzde herhangi bir engel bulunmamaktadır. Az önce de söylediğim gibi kendim bunu uyguladığımda olasılığı çok düşük bir şey talep ettiğim halde bir yıl sonra aslında o istediğim şeyi çoktan yaşamış olduğumu fark ettim. Sizler de niyetlerinize ve dileklerinize aynı hızda ulaşabilirsiniz. Elbette ki olabilirliği yüksek niyetlerde bulunmalısınız. Örneğin asgari ücretle geçinen birinin yarından itibaren 20 trilyonluk bir villaya sahip olmaya niyet ediyorum demesi evren tarafından çok da kolay gerçekleştirilecek bir niyet değildir. Bu yüzden niyetlerinizde gerçekçi olmaya önem gösterin. Özetlemek gerekirse, edindiğiniz yeni bir deftere istediğiniz renk kalemle 3 gün boyunca 33 defa niyetinizi kısa ve öz bir şekilde yazmalısınız. Yazarken hiç ara vermeden 33 defa yazmaya özen göstermelisiniz. Bu tekniği mutlaka gece uyumadan önce uygulayın ki bilinçaltınız bu kaydı siz uykudayken işleyebilsin. Hatta bu tekniği uyguladıktan hemen sonra uykuya dalmadan önce imgeleme ve dileğinize kavuşmuş gibi kendinizi hayal etmeyi de ihmal etmemelisiniz. Tekniğin işe yaradığı tarafımca defalarca tecrübe edilmiştir. Şimdiden hepinizin tüm niyet, arzu ve dileklerinizin gerçekleşmesi için tüm mucizelerin ve tüm mucize kapılarının sizlere açılmasını diliyorum. Uzun süredir sizlerle bu tarz ritüeller paylaşmadığım için bugün bu ritüeli sizinle paylaşmak istedim. Bu tekniğin ismi 3-33 tekniğidir. Arzu edenler 5-55 tekniğini de uygulayabilirler. Bu tekniğin anlatıldığı videoya da üst köşedeki linkten ulaşabilirsiniz. Eğer videolarım içerisinde bu tekniği bulamayanlarınız olursa yorum yapmaktan çekinmeyin. Videoyu sizler için tekrar yükleyebilirim. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Her ne kadar yorumlarınıza çok fazla cevap veremesem de mutlaka önemli sorulara cevap vermeye gayret ediyorum. Ancak tüm yorumları tek tek okuduğumu bilmenizi isterim. Bu yüzden yorum yapmaktan çekinmeyin.
Sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bu dünyanın sadece bizlere ait olmadığını bilen tüm patican dostlarına şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.